Ah. Ne güzel bir gün öyle değil mi? Hı? Demek bana sürpriz yapacaktın sevgili baldızım. İnan bana çok sevindim. Ama gerçekten sürpriz oldu. Peki, o küçük kafandan neler geçiyor acaba? Ha? Dur tahmin edeyim. Ama önce hatırlatmama izin ver. Nazar elimde. Anladın sen onu. Zeki kızsındır, anlamışsındır. Gel hayatım, gel. Biz de tam senden bahsediyorduk. Öyle değil mi? Ama gerçekten çok hainsiniz ha. Bu güzel haberi benden sakladınız, çok kırıldım. Yani Mercan'ın iyileştiğini neden bana söylemediniz? Bu beni üzdü. Sen gelmeden önce biz de ablanla tam olası planlarınızdan bahsediyorduk. Ama lütfen bir şey söylemeyin. Dur, tahmin etmek istiyorum. Acaba ne olabilir? Acaba ne olabilir? Allah'ım ne olabilir, ne olabilir? Ne olabilir? Tabii ya. Mercan iyileşir ve soluğu karakolda alır. Memur bey, memur bey, ben kendimi asmadım. Vedat beni astı. Onu hapse atın, kötü adam o. Ve nefes kurtulsun, Nazar kurtulsun, Yiğit kurtulsun. Ve kötü adam Vedat hapse girer. Kaleliler mutlu, dağ devrenler pürneşe, hep beraber horon teperler. Böyle mi?
Üzgünüm ama böyle şeyler anca dizilerde olur kızlar. Neden dizilerde hep iyiler kazanır? Biliyor musunuz? Çünkü gerçek hayatta hiçbir zaman kazanamazlar da ondan. Ne de olsa bu zavallı insanların da rahatlamaya ihtiyacı var. Bir gün kazanabileceklerine dair bir umuda ihtiyaçları var. Yoksa yaşayamazlar. Hayallerinizi yıktığım için özür dilerim. Şimdi size neler yapabileceğimi tekrar hatırlatmama gerek var mı? Bence yok. Ne de olsa sevgili babanızın kuyruğu elimde. Murat'ın hayatı elimde. Sen elimdesin. Bana tavayı uzatır mısın hayatım? Şimdi güzel bir omlet yapalım da sonra da hep beraber mutlu mesut bir aile olarak kahvaltı edelim. Ne de olsa kahvaltı günün en önemli öğünüdür. Değil mi Mercan? Altını aç lütfen.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.